Merhaba arkadaşlar. Cümlede anlam soru yirmi dokuz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde parantez içinde verilen kavramla cümle örtüşmemektedir? A. Sosyal medya hayatımıza yerleştikçe insanlardaki samimiyet azalıyor, aşamalı durum. B. Şiir, karmaşık duygularımızı imgelerle anlatırken müzik bunu notalarla yapar, karşılaştırma. C. Beşikte öğrendiğimiz ninniler gibi tanıdıktı, onun seslendirdiği ezgiler, benzetme. D. Geleceğe yönelik insanlar sürekli çalışma halindedirler ve bundan heyecan duyarlar. Varsayım. E. Ders giriş çıkış saatlerine dikkat etmemizi söylüyor. Kendisi zil çaldıktan sonra bardağına yeni çay dolduruyor. Çelişki. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Şimdi seçenekleri inceleyelim. A'da parantez içinde aşamalı bir durumdan bahsedildiği söylenmiş. Cümleye bakarsak sosyal medya hayatımıza yerleştikçe insanlardaki samimiyet azalıyor. Sosyal medya hayatımıza adım adım girdi ve adım adım girdikçe samimiyet de o oranda azaldı. Burada bir anda olan bir durumdan bahsetmiyor. O yüzden A seçeneği doğru. B'ye bakalım. Karşılaştırma demiş. Burada şiirle müziği karşılaştırıyor. Şiir karmaşık duyguları imgelerle anlatırken müzik bunu notalarla yapıyormuş. B de doğru. C'de benzetme demiş. Beşikte öğrendiğimiz ninniler gibi tanıdık. Zaten gibi sözcüğünü görüyorsa orada mutlaka benzetme vardır diyeceğiz. Bu da doğru. D'ye bakalım. Varsayım neydi? Henüz gerçekleşmemiş bir durum. Belki de hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Ama biz şöyle diyoruz. Diyelim ki gerçekleşti. Fakat D seçeneğindeki cümleye bakarsak, geleceğe yönelik insanlar sürekli çalışma halindedirler ve bundan heyecan duyarlar. Burada bir varsayımdan söz edemiyoruz. Burada daha ziyade bir tespit var. Geleceğe yönelik insanların nasıl düşündüklerine, nasıl yaşadıklarına dair bir tespit. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Biz yine de Edirne'ye bakalım. Çelişki demiş. Çelişki ne demek? Tutarsız olmak. Söylediğinle yaptığının tutmaması veya bir söylediğinle diğer söylediğinin birbirini tutmaması. Burada derse giriş çıkış saatlerine dikkat etmemizi söylüyor ama kendisi yapmıyor aynı şeyi. Dolayısıyla söylediği şeyle yaptığı şey birbiriyle uyum halinde değil, çelişki var. Dediğim gibi cevabımız Denizli'ydi. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.